<laughs> Harikaydı değil mi?
Kolay gelsin. Nereye böyle?
Sağ ol Zülfa. Bizler sürüyü ahıra götürdük. Ve Faika Hala'ya gidiyoruz. Ona bir şey soracağız da.
Biz de ona birkaç şey sorduk. Oradan geliyoruz. Habersiz Faika halaya gitmenizi uygun bulmuyorum.
Babanız Faika halanın yanında. Yusuf'u görmeye gelmiş. Bu ziyaret sizin hiç hoşunuza gitmeyebilir.
Orada neler oluyor?
Gidip bakalım. Ne olacak ki?
Gözlerinizle görün, babamızın Yusuf'u bizden daha çok sevdiğini söylemişti.
Boş boş konuşma. Biz de çocukken babamız bizi kucağımıza oturtup severdi. Hatırlamıyor musun?
Bilha ve Zülfa bu yüzden habersiz. Faika halaya uğramayın diyordu.
Ben gidiyorum. Saçmalıyorsunuz. Merhaba baba.
Merhaba, Merhaba baba. baba.
Merhaba baba.
Merhaba.
Merhaba.
Yakup Hanedanı'nın yiğitlerine selam olsun. Kolay gelsin çocuklarım. Ne zaman döndünüz?
Az önce koyunları ahıra koyup buraya öyle geldik baba.
Niçin geldiniz?
Faika halaya bir şey soracaktık.
Buyurun. Sizi dinliyorum.
Bu kuşak büyük babamız İshak peygambere mi ait acaba?
Evet öyle. Ancak Yusuf için bir oyuncak hükmündedir.
Doğrusu Yusuf'un bunlarla oyalanarak annesizlik acısını bir nebze de olsa hafifletmek istedim.
Ama Bilha bu kuşağın eski bir peygambere ait olduğunu ve ancak bir peygambere verilmesi gerektiğini söyledi.
İshak peygamberden sonra gelen peygamber benim. Bu kuşak benim için baba mirası. Yusuf için de bir oyuncaktır, o kadar.
Bilha ve Zülfa hayattayken Rahil'i kıskanırlardı. Ölümünden sonra da çocuklarını kıskanıyorlar. Onları fazla ciddiye almayın çocuklar.
Baba, Yehuda diyor ki Yusuf'u bizden daha çok seviyorsun, doğru mu?
Doğru değil.
Ama siz bugün Yusuf'u görmeye gelmişsiniz. Onu kucağınızda gördük.
Sizi de küçükken kucağıma alıp severdim. Siz de benden ayrılsaydınız sizi de görmeye gelirdim. Ben hepinizi seviyorum ve bu tür sözler duymak istemiyorum. Gidelim, gidelim. Ben sizi ailenin erkekleri ve en büyük yardımcılarım olarak görüyorum. Ancak siz kalkmış kendinizi küçük ve zayıf bir çocukla mukayese ediyorsunuz. Allah'a ısmarladık.
Faika hala, babama beni sevmemesini söyleyin.
Neden?
Çünkü kardeşlerim çok üzülüyor.
Ah benim gönlümün azizi. Sen anne sevgisi görmedin. Baba sevgisinden de mi mahrum kalmak istiyorsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.